Çünkü sen beni ondan çok daha fazla mutlu ediyorsun.
Bu evde boğuluyorum Nermin. Nefes alamıyorum. Ama senin yanında huzurluyum. Beni hayal kırıklığına uğratmayan tek kadın sensin. Sadece beni affettiğini söyle. Lütfen. Seni affettim de bana.
Taner, her şeyi affetmek, unutmak bu kadar kolay mı?
Anladım Nermin. Sonunda beni seven tek kadının sen olduğunu anladım.
O kadar canımı yaktıktan sonra mı?
Nermin, ne desen haklısın. Ama ne olur geç deme. Seni sevdiğimi anladım. Bak, ayaklarına kapanıyorum. Ne olur bize bir şans ver.
Çocuklarımızın mutluluğuyla oynadık biz. Uzak dur benden. Bizim için her şey bitti Taner.
Düğünümüz falan olmayacak. Ben Zerrin'le evleniyorum.
Bu... Bu ne demek Taner? Biz birlikte olduk. Hani beni çok seviyordun, evleneceğiz demiştin.
Bitti Nermin. Ben Zerrin'le evleniyorum ve bir daha görüşmeyeceğiz.
Hayır Taner, git buradan. Sevdim. Sen de aynısını söyleyebilir misin?
Sevmedim mi sanıyorsun?
Sevmedim. Bana hep yalan söyledin. Beni severken Zerrin'i de mi sevdin? Şafak'ı Ceren'i de mi sevdin?
Sen her zaman başkaydın.
Git!
Nermin, yapma böyle.